Sevgili misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Açıkçası Hakkari genelinde ilk defa bir vali odalarımızı ziyarette bulunuyor. Bu da bizi açıkçası çok sevindiriyor. Sayın Valimizin odamızı ziyaretinden dolayı kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Burada Yüksekova'da açıkçası yani sorunlarımız çok. Biz bunu Sayın Valimizle defalarca biz görüştük. Tabii sorunlar çok olunca Sayın Valimiz yani her alanda ulaşımdan tutun spora kadar, spordan tutun tarıma kadar, tarımdan turizme kadar açıkçası elinden geldiğince zaten yapıyor bunu.
Dört teker üzerinde altından rüzgar esen bir aletin üzerindeyim derdi rahmetli. O anlamda her an trafikte siz ne kadar dikkatli olursanız olun, işte başınıza gelme ihtimali olan derdi. Bana araba kullanmayı öğretirken de bazen olur ya, direksiyon tek elle falan tutarsın, böyle kolu falan dayarsın. Bir kızardı, birkaç defa da elime böyle ufak bir uyarı attım. Başkanımız davet etti, ben de şeref duydum. Buraya gelelim, sizlerle istişare edelim diye. Hayatın içindeki sağlam durduktan sonra inşallah bütün bu potansiyel sorunlar çok fazla uzun olmayan bir süre içinde çözülür. Bunun için en önemli şey de insanların itibariyle bitmiş olacak. Güzeldere köprüleri de 2024 yılı bitmeden bitmiş olacak. Onlarla ilgili hiçbir ödenek sıkıntısı yok. Ulaştırma Bakanımız yakinen takip ediyor. Ödenekleri ayrıldı. Müteahhitleri 15 günde bir iş takvimini ben kendim de Karayolları Bölge Müdürlüğü vasıtasıyla takip ediyorum. O tüneller bu yıl içinde trafik, kaza, bela, musibet, afet, deprem, şu bu başımıza gelmeden bu işleri bitirmemiz de gerekiyor. Bunun sizi ne kadar zorladığını hepinizin malumları zaten. Ben de yakından takip ediyorum. Yeni
Yazı yazıyoruz. Çünkü Esenler'e gittiğimiz takdirde geliyorlar bizim plakalar, yani bizim araçlara. Diyor siz şikayet ediyorsunuz. Bu sefer bize ceza yazıyorlar. Korsanlara yazmıyorlar, bize yazıyorlar.
sana ne cezası yazıyor?
Efendim işte ne
Zabıtasını özel olarak söylerim. Bunların korsan taşımacılık yaptığını ve yapmaması gerektiği konusunda yoğun ilgi ben kendim de takip ederim. Anladın mı? Ama şimdi bir şikayet silsilesi başlayınca, sen birisini şikayet edince o da seni şikayet ediyor. Senin de hani o sözü çok seviyorum. Kendisinin evi camdan olanlar başkasının evlatların tamken, işin tamken birisi sana soru sorabilir, evrak isteyebilir. Ben yıllarca muhatap oldum bu konuyu. Çünkü işte 92'de, 93'te, 94'teki o Hepinizin bildiği malum süreçleri takip edebilirsiniz. Çünkü size soru arası yolcu taşıma ile ilgili kanun var. Ulaştırma kanunu. Orada hangi kimlerin nasıl yolcu taşıma yapabileceği tasnif edilmiş durumda. D1, D2, D3, D4 yetki belgeleri var. Hangi yetki belgesi hangi güzergahta taşımacılık yapabilir? Belli.
Var mı yani?
Şeyleri olamaz.
Bak şimdi şöyle bir şey karıştırmayalım. Bu araç yolcu taşımacılığının ana unsuru plaka değildir. Yetki engelleyen bir şey yok yani şu anda.
Çok iyi anlıyorum.
Arkadaş onu demek istemedi efendim.
Yalnız şöyle bir şey var Sayın Valim. Bu arz ve talebe bağlı değil mi? Mesela eğer
Böyle bir 30 tane minibüs çalışıyor.
Derdini anlatamıyor.
Bu minibüs artık ölünceye kadar bu 30 minibüs çalışacaktır diye engelleyen bir yasa yok.
bir kaide yok. Çok iyi anlıyorum ben.
Bunun tartışmasını çok yaptık. Neden yaptık? Buna bu Türkiye'deki ulaştırma sektöründe özellikle tabirimi maruz diyorum, boğaz kesen rekabet diye birçok yerde yeni kooperatifler kurup bedava bile yolcu taşıyıp yerini batırmaya çalışan otobüs firmalarına geçmemesi lazım. Çünkü adam, yaşadık bunu. Bir dönem pandemide yolcu taşıma ücretini 600 lira yaptı, 1000 lira. Başka rekabeti engelliyor.
Rekabete giriyor.
Da yok. Serbest rekabet. Bizim ülkemizdeki daha çok ortaya bir karar almış. Yani ilçe, il trafik komisyonlarında bunu değerlendir diyor. Eğer burada yolcu potansiyeli yoksa, ilave hatta ihtiyaç yoksa da güzergah izin belgesi verme diyor. Yani ekmek parası. Ben sizin hepinizin tek derdi var, ekmek parası. Öyle mi?
Aynen öyle.
Yani kimsenin sizin ekmek paranızla gözü olmasını falan kabul edemem ben.
Önceki hafta. Yeni geldi. İl Tarım Müdürlüğümüz yazıyor. O yazıyı da temin edip arz edelim Sayın Valim. Orası içinde yine
Takip ediyoruz. Zaten belli bir mesafe alınmış.
son aşama
Yani biz Tarım Toprak Koruma Kurulu toplamıştık. Oradan geçti. Kamu yararı çıktı. Evet. Her aşaması da ikinci bu 100 binliği
orada mera olarak Sayın Valim orası.
oradan mezun.
Evet Sayın Valim. Yani İnanlı, Akalın zaten havalimanının devamı orada dava
Artık herhalde Kaymakam Bey'in haberi de var. Biz size bir kere de size ilettim.
Yer konusunu söylüyorsunuz değil mi?
Yer konusunu.
Yer konusu.
Bir de şu anda kira ödüyoruz 70 bin üzerinde. Onun bir yeri tahsis edecekti.
Sesini de dışarıda duyuluyor. Evet, buradaki en önemli gündem maddeleri bu benim kaçıncı gelişimse aynı konu gündemimizde hep. Daha önce de konuşmuştuk bunu da. Sizde konuşmadık hiç. Onu paylaşayım dedim. Bu Yüksekova'daki orta refüjler var ve kaldırımlar var. Bu orta refüjün bölünmüş yol şeklinde yapılmış karayollarının sorumluluk sahasında orada bir ciddi çamur kütlesi var. Yani öyle ilk yapıldığı haliyle bırakılmış. Bir peyzaj düzenlemesi olmadığı için oradaki yağan yağmurla beraber o peyzajdan yayılan çamur şehrin caddesine, ana arterlerine yayılıyor. Hem araç lastikleriyle falan. Ciddi bir problem teşkil ediyor. Onunla ilgili bir projelendirme sürecini konuşmuştu Kaymakam Bey ve diğer arkadaşlarla. Sizlerden en büyük beklentimiz bu yaz bahar ile beraber bu refüj düzenlemesi konusunda bir himmetiniz, desteğiniz ve takibiniz.
Estağfurullah efendim.
İpek Yolu Caddesi.
Elimizden ne geliyorsa tespitleri biz de tekrar belirler. Sizinle koordineli bir şekilde efendim takip ederiz bunları.
Ya çok önem arz eden bir konu.
Gücümüz
Bütün Yüksekova'nın en büyük beklentisi haline gelmiş bir konu yani esnafından şoförüne.
tamam. Tamam Sayın Valim.
Yani şu anda şehrin genel alanını ve temizliğini de doğrudan etkiliyor. Bunu bu sene bu sorun olmaktan çıkaralım inşallah ya.
Anladım.
Öncelikle Yüksekova ilimizin en yüksek potansiyelini barındıran ilçelerinden birisi. Hem sanayi altyapısı için uygun bir ortam, hem tarımsal üretim. Birçok alanda da ciddi kapasitesi var. Bunu hep beraber el birliğiyle, gönül birliğiyle ileriye doğru taşımak için gayret ve çaba içindeyiz. Bunun en önemli paydaşı da, sürecin en önemli yönetimi de yönetişim denilen sivil toplum örgütleriyle, vatandaşla ortak kararlar alıp onun takiplerini sağlamak, sorunları anlamak ve süreçleri yönetmek. Dolayısıyla sonuçlarla yüz yüze kalmamak. Bugün Yüksekova'da esnaf odalarımızı, şoförler odamızı, onların yaşadığı sorunları ziyaret ettik. Bir çalıştayın açılışı için buraya gelmiştik. O da çocuklarımız ve bilişim dünyasının yarattığı sorunlar. Onunla ilgili arkadaşlarımız şu anda 24 saatlik bir çalıştay yapıyorlar. Bize bir yol haritası çıkaracaklar. Bütün amacımız hepimizin varoluşsal olarak da, anne baba olarak da, yönetici olarak da yaşadığımız dünyayı güzelleştirerek bizden sonraki çocuklarımıza iyi bir ülke, iyi bir şehir, iyi bir yer bırakmak, onların sağlık ve huzur ve güven içinde olduklarından emin olmak. Devletin en önemli görevi insanların güvende olması, vatandaşların güvende olması için bir çaba ve gayret. Bunun bir parçası da gençlerin iyi yetişmesi. Bugün 2000 metreye yakın bir kapalı alana olan yerde mahallemizdeki gençlerin ihtiyaç duyacağı KPSS'ye hazırlık, üniversiteye hazırlık için kütüphane altyapısı, ders çalışma etüt merkezlerinin olacağı bir yer hayal etmiştik. Çok şükür ki ilçe kaymakamımız, belediye başkan vekilimiz, Gençlik Spor İlçe Müdürümüz, onların ve ekibinin burada özverili çalışan kocaman yürekli kocaman bir ekibi de var. Boyasından işin kendi emeğine kadar olan kısmı da fedakarca yapan bir ekibin kısa sürede yaptığı bir çalışma sonucunda bugün buranın açılışını gerçekleştirdik. Burada etüt merkezlerimiz, kütüphanemiz, ders çalışma ortamlarımız, güzel sanatlara hazırlanan çocuklarımız için atölyeler, resim atölyesi, müzik atölyesi, ev hanımlarımızın kendi kişisel gelişimlerini sağlayacağı el işleri, nakış atölyeleri gibi bilgisayar atölyemiz, teknoloji sınıfımız, alanlar oluşturup gençlerimiz için kurslar açtık. Yukarıda spor salonu var, tekvando kursu, aikido kursu, güreş kursu gibi. Bir de fitness merkezi açacağız. Fitness ekipmanlarının alım süreci devam ediyor. Onlar da gelecek. Burada gençlerimizi sporla, Zamanlarını değerlendirebilecek, kişisel gelişimlerine katkı sunacak, öz disiplinleri sağlayacakları bir alan kurma hayali vardı. Bunu çok şükür arkadaşlarımız gerçekleştirdi. Yüksekova her şeyin en iyisini, Hakkari her şeyin en güzelini hak ediyor. Bu için de belki günü 25 saate, haftayı da 8 güne çıkarmak gerekiyor. Daha fazla gayret gerekiyor. En önemlisi de birliktelik gerekiyor. Hep beraber el ele verip siz başta basın mensupları olmak üzere onlardan da bugün çokça istifade ettim. Göremediğimiz, duyamadığımız şeyleri bizle paylaştılar. Bu da çok önemli, benim adına değerli. Geri bildirim almak, etkileşim ve yönetişimin en temel parçası. Ben herkese, Yüksekova'da bulunan bütün hemşehrilerimize, vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Sorunlar var ama sorunların çözme iradesi de olduğunu bilinmesini, her şeyin bir anda olmanın zorluklarının da herkes tarafından anlayışla karşılanmasını ama geleceğe ilişkin planlamada bütün bu sorunların çözme iradesinin ortada olduğunu, gayretinin olduğunu, çabasının olduğunu, bunun gazetecisinden sivil toplum örgütü temsilcisine kadar, yöneticisinden ilim valisine kadar herkesin bir gayret ve çaba içinde olduğunu da müşahede etmek kendi adıma da çok değerli. İnşallah bütün sorunlar kısa vadede, kısa bir sürede çözülür. Bunun için tek yapmamız gereken çalışmak, çalışmak, çalışmak ve birbirine güvenmek.
Desteklerinizle efendim nezih güzel bir ortam yaratmaya çalıştık. Burada da yine
Yenisini aldık. Güzel, daha güzel oldu inşallah. Ama daha beğendim bak. Güzel, çok güzel.
Hoş geldiniz.
Hocam merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Türkiye derecesi yapan
bizi bir tık geriye düştü. Salon yokmuş o zaman, iyi çalışamamış. Şimdi
Salonu erken bitirseymişiz. Salonu erken bitirseymişiz.
Şimdi burası nasıl oldu? Beğendiniz mi burayı? Ne güzel. Tekvando güzel bir spor. Siz de bayağı kalabalıksınız. Nasıl durumlar gençler?
Daha gelmeyenler var zaten. Burada olanlar. Bakıya oranla daha iyi.
Nerede çalışıyordunuz?
Biz Bodrumlarda çalışıyoruz.
Bodrumlarda çalışıyordunuz.
Yani okul altlarında. Yani zor için en güzel yapmaya çalışıyoruz. Şu an iyi sağlık. Sayenizde teşekkür ediyorum.
Burası güzel oldu diye
Evet, güzel oldu.
Yani çocukların memnun musunuz genel hatlarıyla? Biraz serin gibi üşüyorsunuz herhalde.
Biraz.
Evet, burası da soğuk.
Pencereyi açık bırakırsanız biraz
Ha, onlar KPSS yok mu?
Şimdilik yok Sayın Valim.
Güzel yani her şey. Sevindim vallahi. Sizler mutluysanız böyle çalışma imkanlarının çoğalması güzel bir şey. Değil mi?
Gün gün sayıyoruz Sayın Valim.
Önümüzde daha 100 gün var daha. 100 gün çok uzun bir süre. Konsantre olursanız başarırsınız. Yeter ki isteyin, disiplinli çalışın. Olur. Başarılar diliyorum size. Kolay gelsin. Dediğim gibi yapmışsınız. Allah razı olsun. Ya çok güzel olmuş yani.
Zaten görsel hem yazıcı da
Evet.
Şu anda çay veriyoruz. Çay ama gençler daha çok şey istiyor. Yani normalde okul kantini
Yıldız Gençlik Merkezi bünyesinde.
Müzik odası efendim güzel bir okul sayesinde ses diğer odalara ve kütüphaneye falan gitmiyor.
Ne güzel.
Evet.
Ama müzik enstrümanlar sayısı az herhalde sanki.
Evet.
Evet.
Değil mi? Müzik enstrüman takviyesi gerekiyor buraya sanki.
Enstrüman sayısı.
Genel yetenek için efendim 1, 2, 3 tane piyano olması şarttır.
Öyle mi?
Biz gençlik merkezimizi 2017'de açtığımızda 1,5 yıl aynı sene bu sene işe aldık. Gene bu sene de inşallah 12-13 öğrencimizi, gencimizi biz üniversiteye götüreceğiz inşallah göndereceğiz.
Buranın şimdi bir piyano ihtiyacım var.
Yani hem buranın hem diğer tarafın efendim. Her iki
Piyano var efendim. Yok efendim. Ön talep olarak
Şimdi bir 10 milyon üzerinde malzeme alacağız. Spor malzemesi.
hayır yok efendim. İçinde yok efendim.
Onların içinde yok değil mi?
Sayın Valim, bizim genelde gençlik merkezlerinde.
Memlekete umut olacak, yarınlara ışık olacak, gönüllere tahtlar kuracak. Bizden biri Ali Çelik, gönüllere tahtlar kuracak. Bizden biri Ali Çelik. Ali, Ali Çelik, Ali, Ali Çelik. Gittiğin her yerde hizmetin sevgili, gönülden çalışır Ali Çelik. Gittiğin her yerde hizmetin sevgili, gönülden çalışır Ali Çelik. Dağlarımız, ovalarımız, yeşerdi gönül bağlarımız. Her soruna biri Ali Çelik, her soruna çözüm olacak. Bizden biri Ali Çelik.
Vali Ali Çelik gitti her yerde hizmetin sevgiyle gönülden çalışır Ali Çelik. Gönülden çalışır Ali Çelik.
Evet, şarkınız çok güzel, çok duygulandırdı beni. Bugün burada kalsın, <laughs> kimse paylaşmasın. Çok utanırım yoksa. Yani çok teşekkür ediyorum. Güzel bir jest oldu, güzel bir anı oldu. Hayatımızda biriktirdiğimiz çakıl taşlarından ibarettir der birisi. Küçük şeyler aslında o kadar kendimizi anlatmak için bize büyük nefes verir ki hayat denen yolculukta. Bana bir nefes oldunuz, güzel bir anı bıraktınız, güzel bir çakıl taşı olarak buradan ayrılacağım.